Ya oğlum bu milli ara gelince de benim canım çok sıkılıyor ya, ne yapacağız? Al benden de o kadar. Allah'tan maç yok, maç kaybetmiyorum da. Ama canım sıkılıyor tabii, ne yapsak? Tavla oynayalım lan. Ya yok ben seninle tavla mavla oynamam ya. Sonra hep kavgayla bitiyor. Oynayın oynayın bak, gerçekten ben hakem olurum ve dürüst olurum, biliyorsunuz zaten. Üf, iyi tamam mı, getir tavlayı. Bak şimdi nasıl koyuyorum sana. Haydi yavrum kemik. iki bir ne ya? Hadi oyna. Bu yine başladı tahrik etmeye ya. Hop altı altı. Yo saymıyorum, zar tutuyorsun oğlum sen ya. Başladık ya. Oğlum getir oradan alet edevatı. Bununla atacağım. Oy oy. E yine altı altı. Anasının şeyi ama ha. Oğlum diğerini getir. Ya sabır al. Yine altı altı. Oğlum. E oha ebenin. Eyvah ananı avradını, bu oyun bitmez. Neyse ben gideyim şampiyonluk kutlamalarıyla ilgileneyim.